Arkadaşlar bugün yeni bir videoylayız. Evet, Stumble Guys'la birlikteyiz.
Karşınızdayız.
Ee, bunu ben oynamıştım. Çok güzel bir oyun. Eğer siz de indirmek isterseniz e, ücretsiz indirebilirsiniz.
Ücretsiz indirebilir. İndirebilir.
Ee,
Zaten e, adını yazsan zaten çıkar.
evet arkadaşlar, bir de bir duyurum var. Bugün altı Nisan olduğu için yarın yedi Nisan e, benim doğum günüm. Onda da Emir'le Utku'yla çok fazla e, çok fazla video gelecek. E, siz de Emir'in kanalına bakabilirsiniz. Orada e, ben açıklarım yorumlarda.
Linkini atarız. Yani.
Evet. Ve videoya like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Siz de açıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Or orada abone ol tuşuna bir yumruk atın ve zili
Beğenmeyi unutmayın. Basın. Sonra ağzını burnunu kırın.
ve zili çalın.
Şimdi başlayalım, biz çok zaman kaybettik.
Evet arkadaşlar, biraz bu sürebilir. Çünkü e, çok uzamasın diye burayı dur bu geçene kadar durdururum. Evet arkadaşlar, hemen videoya giriyoruz. E, tabii işi dolarsa inşallah. Evet arkadaşlar, girdik e, Stumble Guys'ımıza.
Para silahlı adamımızı yanımıza aldık.
Benim işte benim adamım. Adam gibi adam, altından kaplama keçi, uçan taçlı, para saçan, dolar saçan altın keçi. Allah, bura ne? Yok. Mağazada arkadaşlar şu çarkı çevirirseniz durun göstereyim. Hem hangi çarktı o? Çok güzel bir çark var arkadaşlar.
Şu mu?
Hemen bunu çarkımızı çevirelim. Hangi şanslı çark? Lan ne geliyor? Ne geliyor? beş mücevher geldi arkadaşlar.
Ya.
Bugün şansımız yokmuş. Hemen.
Ama bir şey söylemiştik. Arkadaşlar çünkü bir tane adam gelmişti.
Evet, bu, bu karakter gelmişti.
Bu gelmişti. Bu gelmişti.
Evet, şimdi şuna girelim. Şöyle rastgele bir tanesine girdim. Oyna. Yok, ayrıl. Heh, oyna. Evet. Oyuncu bekleniyor dedi ve otuz iki oldu. Oluyor.
Bu tek kişi mi oynuyor?
Arkadaşlar. Ama adam gibi adam, altın bizim para saçan adam.
Pas adam.
Evet. Bize gönder güzel bir şey. Aha.
Aha aha.
Bu ne bilmiyorum.
Duman duman.
Arkadaşlar ilk defa oynayacağım. Şunları takip edeceğim. Ben de şuradan gideyim hadi. Allah. Ha dondurma. Demek ki şunları çarpmayacağız. Kaçın kaçın kaçın.
Neyle?
Kaçın çocuklar. Bu bize... Ama Allah onu bilmiyordum. Aa beni elektrikledi ya. Kaç kaç. Aa. O uçurdu beni. Kaç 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 kaç. Au. Hoppa. Hop. Allah. Aa ne oldu? Arkadaşlar bak oldu.
Bak mı oldu?
Hı? Oyununa bakalım.
Bak.
Allah Allah çık.
Yani bok mu? He bak. Tamam anladım.
Allah Allah kayın. Kayın. Allah. Aa.
Allah.
Ya. Üf.
Başladım biz.
Şuna basalım. İnelim. Aa, bu daha iyiymiş ya. Ben niye? Evet. Ben ne kadar yukarı çıkacağım? Hayır ya. Hiç olmadı. Hiç olmadı. Çok zaman kaybettim. Arkadaşlar ya. Bunu bilmediğim için çok iyi oynayamadım. Üf, düşmedim iyi. Ah, elektriklendim ya. Bakalım önümüze. Allah. Hayır ya. Yani, aha. Burası nereye ya? Yine mi aynı? Aha. Aha. Arkadaşlar bakın. Böyle mi gidiyormuş?
Bak, bak mı oldu?
Böyle gidiyormuş.
Bok mu oldu?
Yapma. Allah Allah uçuyoruz.
Oha. Allah Allah söyledik bazen.
Ah.
Çabuk yazın gidenin adı da ne?
Ah.
Allah ekber.
Öf, çok kötüyüz.
Ne çok kötüsün.
Aa. Ana biz buraya ne zaman geldik? Hayır. George. Nasıl gideceğiz ya biz buradan? Ah, hayır patlattı. Hayır ya.
Ben geçeyim mi?
Eğlendik ya. Yok. Arkadaşlar ya. Çok kötü oynadık. Arkadaşlar ben bilseydim bunu çok güzel yapardım. Ama zor geldi, zor.
Sen gittin mi?
Evet. Şuradayım. Ayrıl dedik. Öyle normal oynayalım.
Çık bundan. Normal oynadık, oyna dedik ve para saçan adamımızla her yere pasa, para saçıyoruz. Para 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 para. Biraz sen al.
Dünyadan altın yaparız kendimize.
Biraz sen.
Kendimize kafamıza taş takarız. Arkamıza da parasla.
Evet, başlıyor. Arkadaşlar ben bunda çok iyiyim. Bakın şimdi. Kim geliyor? Tabii ki benim adam geliyor. Arkadaşlar ben bunlarda çok iyiyim.
Bunda mı?
De evet. Çok iyiyim. Allah Allah Allah. Hmm.
Allah Allah diye genç Esma.
Bakın burası.
Allah Allah diye genç Esma. Ben görüyorum ben seni.
Sus. Na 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 na. Allah. Vurdun bana. Vurma bana. Canım acıdı. Canım acıdı. Ayağıma taş battı. Aha. Arkadaşlar bir de bu bir şa- biraz şans oyunu. Yani şansınız varsa çok hızlı geçiyorsunuz. Yes yes. Uhu.
Aferin sana. Bu bizi geçirdi gördün mü?
Allah.
Karşıya geçirdi.
Hayır ya, düştüm.
E, çok kolay bu da abi. Abi bu da çok kolay.
Arkadaşlar bir de e, bayram bayramınız kutlu olsun ve finish. Yes, hak kazandık. Seyrediyoruz şimdi. on iki oldu. Ha, sen daha burasın. on üç, on dört, on beş ve on altı oldu tabii ki.
Evet.
Tur sona erdi.
Bakalım sen oradasın.
Ve
Yes. Kazandık.
evet çok arkadaşlar ya. O bunda da çok iyiyim ben. Buna iyiyiz aga. Bak.
Onlar sana ezince ne oluyor?
Beni ezemezler ki. Ah ah ah.
Ezdi bak.
Aha geçtim. Allah Allah.
Allah Allah. Zen yengemiz heyecanlı.
Nasıl? Ah.
Hica hica. En öndesin o.
Ben anlamıyorum. Allah niye buraya girdin?
En önde değilsin.
Burada işte, işte sıkıntı. Hadi yes. Hayır yes hayır.
No.
Ne yaptım ya?
Hayır no.
Hayır. Of. Bekle. Tamam sakin. Bekle. Bekle sakin. Be ah!
İttiriyorlar işte seni.
Eğleneceğim.
Hadi. Son şansım. Hayır, zıpla.
O geçti, yes.
Yes. Arkadaşlar bir korktum. Oh, son anda.
Kaç olmuş baksana.
Arkadaşlar çok iyi. Son anda orada yetiştim. Aha, bunda da iyiyim ben. Bunda bunda da iyiyiz.
Bunu onu alırsa onu alınca bırakacaksın.
Bu ne? Hayır, beni yavaşlatıyormuş bu. Abi ya, eğlendik. Of, bu ya kazandı. Borax kazandı ya. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğenip like atmaya ve yorum yapmaya yapmaya bekliyorum sizi. Ve yarın gelecek videoları da izlemeyi unutmayın. Bol bol Emir ve Utku'yla video gelecek. Ve her abone, her like'ınız bir doğum günü doğum günüm kutlu olsun demek olsun. Görüşürüz. Bay bay.